Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Hayırlı, bereketli günler. Bugün ana arımızı boyayacağız. Bu aparat çoğu arı malzemesi satan yerde bulunan güzel, kullanışlı bir aparat.
Ne gidiyor?
Hayvana fazla zarar vermeden boyayacağız. E, çok güzel bal getirmiş abi. Al abi. <clears throat> Kalemi sallıyoruz arkadaşlar. Ben daha önceden sallamıştım. Diğer tarafta hazır hale getirmiştim. Çünkü arının yanında salladığımız için arı strese girebilir. Ana arımızı fazla sıkıştırmadan yukarıdaki ızgaraya deliklerin kalemi kullanabilecek olduğumuz şekilde deliklere sıkıştırıyoruz. Evet. Burada. Biraz kurumasını bekleyelim arkadaşlar. Evet. Boyadık. Biraz daha kurusun. Ana arıyı boyamak her zaman bir kolonide çok önemli. Yavaş bir şekilde koloni içerisine evet bıraktık. Bakın isterseniz göstereyim size.
Şu gitmesin anasını satayım.
Bakın arkadaşlar. Diğer arılar boyayı kontrol ediyor. Çıkartmaya çalışıyor. Ama boya kurudu zaten. Buyurun. İzlediğiniz için teşekkürler.